Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oyunun adını unuttum. Ee, ama olsun, güzel bir video olacak. Hadi başlayalım. Aa, hadi sen bana, ben buna. Zengin olduğumuz da iyi oldu değil mi aşkım?
Ay. Evet kocacığım.
Ne kocası lan? Gelsene karıcığım ya.
Kocacığım geliyorum.
Palyonço dans et. Palyonço ver ondan. Hadi aşkım gel gidelim.
Gidelim aşkım, dur bekle.
Bin buraya aşkım.
Aşkım bu kim?
Hayır bu kızım. Baba ben de gelebilir miyim?
Gelebilirsin kızım.
Gelebilirsin kızım. Ee, evet. Şimdi sevgilimin yanına gideceğim. Aa, bu kim?
Aa.
Aşkım bu kim?
Bu kadın da kim? Selam.
Ay ben bunun yeni sevgilisiyim.
Kimin?
Bunun.
Ya sen başından da mı utan, yaşından da mı utanmıyorsun? Benim kızım ona aşık.
İnanamıyorum sana. Anneciğim gidelim. Hadi hadi.
Hadi gidelim kızım.
<laughs>
Sana yazıklar olsun damadım. Biz seni çok iyi sanmıştık. Yürü kızım.
Anne o zaman tacımızı alalım. Bu da fakir kalsın. Ver şunu.
Kızım bunu da alalım.
Git buradan.
Tacını da bana ver kızım.
Al anne. Zaten bu da senindi.
Diğer kadında bir altın altın var mı? Bir bakalım. Terbiyesi. Daha bir de altınımızı çalıyor.
Gidin buradan. Tamam gidiyoruz ya. Sanki ne yaptık? Ben de seni sevmiyorum zaten.
Gidiyoruz ya. Sen nasıl kötü bir kızsın ya? Kız...
Ben onun sevgilisiydim.
Ya sen onun sevgilisi.
Anne anne.
Anne ben inanamıyorum.
Ben de inanamıyorum kızım böyle bir ahlaksız ol olmasına.
Ayna ayna söyle bana, benden daha güzeli var mı bu dünyada? O sihir... Hayır, senden daha güzeli yok bu dünyada.
Hayır, senden daha güzeli yok bu dünyada.
Teşekkürler. Anne bak, buradaki altınlarımızın yarılarını çalmışlar.
Götürelim kızım, götürelim, bunlara altın yaramaz.
Çıkartalım anne. Hemen şuraya koyalım. Anne ben de boynumdakini buraya koyacağım.
Kızım,
Zaten. Zaten onun böyle bir şey yapacağını biliyordum ben.
kızım gel karşılıklı kahve içelim, ne dersin?
Olur anne. Ama ben ona in- inanamıyorum.
Neyse kızım, biz sana başka bir sevgili ararız.
Ya her şeyi kırmak istiyorum. Peri.
Hadi kızım yat sen, dinlen biraz.
Anne sana bir şey göstereceğim. Ben buraya bir şey saklamıştım biliyor musun?
Hayır kızım.
Senden saklamıştım kızarsınız diye.
Tamam kızım, hadi sen biraz dinlen yat.
Tamam anne.
Bugün yoruldun.
Hadi götür konuş.
Koca koca vay başımıza gelenlere bak.
Gördüm hanım, gördüm.
Her şeyi duydun mu ya?
Evet. Yazıklar olsun ona.
Yazıklar olsun şerefsiz. Hadi gidelim aşkım.
Hadi gidelim hayatım. Palyonço. Ya, ya, efendim abi. Ya, ya. Bizim o mavi atı temizle veya buraya getir. <laughs> Tamam, tamam, tamam. Hadi ya. <laughs> Getirdim. Gel, getirdim.
Aferin, aferin, böyle ol.
Aferin. Hanım gel. Ya ben buraya nasıl bineceğim Allah'ım ya? At bana binsin. Olur hanım. Sen de mi terbiyesiz olmaya başladın? İn. Tamam ya öf.
Hadi gidelim kocacığım.
Ya, ya. Bunlara benim yiyecek yemek hazırlayayım.
Beni al oraya. Beni buraya koy. Buraya doğum günü hazırlayacağız kocacığım.
Ha ha ha. Ben geldim.
İsmail bugün a, e, doğum günü yapacağım ben kocacığıma bir şeyler hazırla.
Tamam. Hemen hemen.
Çok güzel olsun bak ha.
Tamam. Bir tavuğumuz var. Bildiğim için bir tane yapmıştım.
Tamam, bunu fırına ekle bakayım.
Buna mı?
Ay.
Hayır, ben pişirmiştim. Çorba da yapabilirim isterseniz.
Hepsinden bol bol olsun.
Bir dakika, şunun lezzetine bakar mısınız?
Bakayım. Vay canına, ne kadar da güzelmiş. Olsun olsun, bu da olsun.
Teşekkürler. Ama kim? Bir dakika. Ben bunlardan yapacağım. Neyse siz gidin, ben yaparım.
Tamam. Hadi kolay gelsin.
Aniyam, ben bilmiyordum onun doğum günü olduğunu. Şimdi naneyi yedim. Tamam şimdi. Şunlardan yapayım kızına. Çok sever zaten. Ama bu zengin ürün, ürünü değil ki. Neyse ya, niye vıdı vıdı yapıyorum ki ne ben. Birazcık şundan da dökelim. Neyse ben bunları götüreyim kızı yiyecek diye. Palyonçu burayı topla. Miyav miyav. Ya. Bunlar da mı ya? Evet, her şey dedim. Senin aklın mı karış? Biliyorum. Geri zekalı. Tabakları koy. Büyük tabakları. Tamam. Ama ben bilmiyordum ki ne bunun doğum günü olacağını.
Zaten kızı bu çorbayı beğenmiyor. Lanet olsun. Şöyle koyayım, ikisi de yersin. Ya hayır hayır. Normal böyle yemek olacak bu. Hı. Tamam, şimdi benim leziz yemeğim. Karşınızda tavuk. Şu tavuğumuzu buraya koyalım. Ve en sevdikleri fare. Gel oğlum. Şaka yaptım. Buradaki şeyi neye koyacağım benle? Hep buna koyayım. İçecek sonuçta. Götüreyim. Kızı yine bunu sevmiyor. Lanet olsun. Kızına ben çay götürecektim değil mi la? Ama bu su ya. Neyse kızına su vereyim, bir şey olmaz. En leziz yemeğim içine bundan katarsak ne olacak? Bekleyin hemen. Şundan almam gerekiyormuş. Şimdi gidip bunu palyonçoya içireceğim. Kötü bir şey olursa o ölsün. Gel buraya palyonço. Abi tadı efsane ya. Sen nasıl yaptın? Ya ya. İşte benim ya. Ben şefim ya. Şimdi onlara naneyi yedireceğim. Gerizekalı palyonço bunları beğendi. Neyse. Ben şefiyim. Şef olduğum için böyle şeyleri biliyorum. Bunu yapmıştım zaten.
Neyse olsun. Kocasına da vereceydim değil mi la? Şöyle. Tamam. Sen de bir şey yapsana la. Sen bir bok oraya yaramaz zaten. Ya ben niye diyorum? Bağırma orada. Neyse ben işimin başına döneyim. Bitti.
Bitti mi hizmetçi?
Ama ben şefiyim. Hizmetçi hizmetçi yakışmıyor.
Tamam tamam, kızma kızma. Bitti mi şefim?
Bitti.
Ellerine sağlık, çok güzel görünüyor.
Tamam. Kocanız birazdan gelir. Kızınızı çağırayım mı?
Çağır tabii ki de.
Kız nerede kız? Hani bu? Yok bu da. Hanım. Hanım. Efendim bey.
Efendim bey.
Kızınızı böyle yaptım. Güzel olmuş mu?
Olmuş olmuş, neden olmasın?
Kızım geç şuraya. Anne.
Efendim kızı.
Ya yemek hazır mı?
Hazır ama bize değil.
Biliyorum.
K-
Kime?